Gurbetten gelmişim Yorgunum hancı Şuraya bir yatak ser Yavaş yavaş Aman karanlı görmesin gözüm Beyaz perdeleri Ger Yavaş yavaş Sıla burcu burcu ille hocam Çoluk çocuk hasretinde kucağım Sana her şeyimi anlatacağım Otur başucuma Sor yavaş yavaş Güç bela Bir bilet aldım gişeden Yolculuk başladı Haydar Paşa'dan. Hancı, ne olur, ne olur elindeki şişeden birkaç yudum daha ver. Yavaş, yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim. İki gün diyardan diyara uçtum. Kayseri yolundan Nide'yi geçtim uzaktan göründü bu Yavaş yavaş. Garibim, her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme, doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık, ayrılık sonradan kor. Yavaş yavaş. Bende bir resmi var. Yarısı yırtık. On yıldır evimin kapısı örtük. Garip bir de sarhoş oldum artık. Bütün sırlarını der yavaş yavaş. İşte hancı, işte. Ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor, ne ben söyleyeyim. Kaldır artık, boş kadehi neyle? Şu bizim hesabı, gör yavaş yavaş.